Ben Göktuğ'u bulamıyorum. Göktuğ nerede acaba? Göktuğ neredesin?
Ben buradayım.
Ay, buralardan bir yerden sesi geliyor ama. Burada da çocuklar parkta oynuyor ama. Ah, nerede bu ya? Göktuğ neredesin? Burada bir ev var. Hmm. Burada mı acaba Göktuğ? Göktuğ neredesin? Ses ver. Ah, Göktuğ buradaymış. Buldum onu. Hmm. Seni görebiliyorum. Göktuğ. Aa, burada. Senin çadırın mı var ya? Aa, çok güzelmiş. Çadırın çok güzelmiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz BİM'den e, bu şekilde bir çadır aldık.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Tabii kaç gün gider bilmiyoruz. <laughs> Göktuğ hocamız çok istiyordu. BİM'e gelmişti ve aldık. Siz de almak isterseniz güzel bir çadır.
Çadırımı yıktım.
Fiyatı üç yüz yirmi beş öyle küsürdü.
Ya anne, çadırımı yıktım.
Tamam, yaparız oğlum.
Ama ben düzelteyim anne. Ben düzelteyim.
Ee, gayet bir çocuk için büyük bir çadır. Güzel bir çadır.
Ben güçlüyüm.
Göktuğ herkese merhaba de.
Herkese merhaba. Çadırımızı düzelteyim.
Evet, çadırımızı düzeltelim. Göktuğ çadır, Gö- Göktuğ çadırını bozup düzeltebiliyor.
Düzelttik.
Değil mi Göktuğ?
Ben güçlüyüm. Ona.
Evet, Göktuğ güçlü. Tak tak tak, kapıyı açar mısın?
Açalım.
Ben ay kızı. Bana kapıyı açar mısın?
Açtım.
Ah, açtın mı? Ben de gelebilir miyim çadırına?
Keyiflisin.
Ah, beni de alabilir misin oraya?
Ay, açtım.
Tamam.
Burada duruyor.
Tamam. Tak tak tak. Tak tak tak. Ben kedi çocuk, ben de gelebilir miyim?
Keyiflisin.
Beni de al o zaman.
Tabii açtım.
Teşekkür ederim.
Ne duruyor?
Ne? Nerede bunlar ya? Ben Romeo. Bunları arıyorum, bulamıyorum. Bu, bu. Bu evde neresi böyle?
Merhaba.
Tak tak tak. Ben de gelebilir miyim?
Gel. Sen gelmezsin.
<laughs> Neden ama? Ben de gelmek istiyorum.
Sen bebeksin.
Oh, bebek mi? Ne bebeği be? Asıl kertenkele bebek. Hıh, kertenkeleyi aldın mı içeri?
Olmuşsun. Bak. Uyuyor.
Ah.
Beni de al, beni de al içeri, beni de al lütfen.
Gel
Hı, hı. Ee, ben örümcek adam, ben geldim, beni de al Göktuğ lütfen. Ben iyiyim dostum. Tak tak tak. Kapıyı aç. Aç kapıyı aç. Hadi aç kapıyı.
Açtım. Açtım.
Hı. Tamam, bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay yap oğlum.
Bye bye.
Kapıyı açarak yapar mısın bay bay?
Bye bye arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun de. Kanalımıza abone olun. Hadi.
Kanalımıza abone olun.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.